Merhaba arkadaşlar, yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün lig yolunda bu kendi yaptığım binici destesiyle oynayacağım. 2.6'yı biraz güçlendirmek istedim. Top yerine Tesla aldım havaya karşı da güçlenmek için. Daha güçlü bir tankımız olması için buz golemi yerine şövalye aldım. Çünkü çok ağır barzolar geliyor karşıma. Buz golemi yetersiz kalıyor. Silahşör yerine büyücü almamın sebebi de karşıma sürekli muhafızlar destesi geldi 2.6 oynarken. Alan hasar vuran kartı ihtiyacım varken silahşör yetersiz kalıyor. Bir de evrimli büyücü iki döngü olduğu için, yani iki atışımdan biri evrimli olduğu için güzel oluyor. Büyük büyüyle de öldüremiyorlar. Ortalama iksir bedeli 3.0 oldu. Biraz yavaşladı deste ama 3.0 hala hızlı bir deste sayılır. İlk maçımıza geçelim. Homo D23 geldi karşıma ve adamın başarısını görmüşsünüzdür. Ya anti olmasına normal yenileyim. Ben normal yenilmeye razıyım. Bir buzruğu bırak. Bak buzruğun sesi gelmedi ha. Ve hep yanılıyorum böyle. Tomruk bırakalım. Köstebek mi oynuyorsun lan? Ama bu adam bir de iyi bir köstebek oyuncusuysa isketler bırakalım sol tarafa. Dart mı? Bir tane daha vurur musun binici? Sen bir tanesin be. Şunlar yaklaşsın. Tamam, bir şövalye. Önce Dart'ı öldürürsek yeter bana. Bir de buzruğu bıraksam. Tesla'yı mecbur atacağım. Tesla'yı iki attım. Tamam, şöyle bir büyücü. O birinci iki tane tıklatacak. Yapacak bir şey yok. Tamam, bir tane tıklattı. Güzel. Bir şey diyeyim, bu adam birazdan bizi <laughs> öyle bir döngüye alacak ki ben yetişemeyeceğim gibi hissediyorum. Onu da vurdurttu. İlginç. Şunu tomruk bırakacağım. Hiç gelip vurmasın. Oğlum ne çabuk döndürdü ki. Benim kartım niye dönmedi? İyi bari ikinci vuramadı. Allah Allah. Adamda bina yok mu lan? Bu binciye ne attı az önce? Dur bakalım. Evet, binası yok bunun. Güzel güzel. Binasız desteleri severim. Şöyle bir şövalye bırakalım. 2x'te 3x'te ne yapacaksın? Tabii o zamana kadar gelebilirsem. Şuna bir tomruk bırakalım. Sonra Valkyrie'yle uğraşmayalım. Hadi biniciyi tek başına gönder yine. Evet. Bir Tesla. Bir buzruğu atsak yeter. Onun canı dolması gerekenden çok mu doldu? Bana mı öyle geldi? Hemen bir binici. İskeletler boşa gidecek ama yapacak hiçbir şeyim yok. Atmak zorundaydım. Bir tane burada aslanım benim. Şöyle bir büyücü bir tık önden. Bu arada adamdan çok önde değilim ha. Şövalyeyi önden bırakacağım. Gel şöyle Tesla'ya. Oha. Tomruk da bırakacağım orada mecbur.
Dart! Büyücü şunu öldür. Tamam, hemen bir binici. Binası yok. Büyücü önde kalmayaydın iyiydi be. Yok yok, yetmez, vuracak o. Bir tane daha vursaydı iyiydi ama. Şövalye. Lan Tesla. Tamam. İskeletler. Lan şövalye nereye gittin oğlum? Nasıl oldu o? Bir tomruk. Dart'a gelirse çok iyi olur. Gelmedi. Olsun. Sağ tarafa vursun. Sıkıntı yok. Adam bir şey diyeyim mi? Çok iyi oynadı lan adam. Hemen bir binici bırakalım. Valkyrie evrimi değil değil mi? Büyücü ölmeyi değil. Lan vur lan. Binici. Sakat işler yapıyorsun lan. Tesla. Şövalye, Tesla nar. İskeletler yetiş. Yetiş. Yetişmedi orada. Neyse. Özür dilerim küfür için. Biplemeyi unutursam diye söylüyorum. Gel şöyle. Şöyle sağlı bir büyücü. Şimdi birazdan şöyle bir hamle yapacağım. Ya Valkür. Soldan büyücü. Çok kötü kaybettim be. Çok kötü kaybettim gerçekten. Bir şey diyesim yok bu adama. Vladislav geldi karşımıza. İskeletler bırakalım. Oğlum bu adam elindeki binayı nasıl bu kadar rahat çıkartabiliyor ya? Binici oraya dönecek mi? Bir de buz ruhu bırakalım. Evet, dönmedi. Ya binici deprem mi oynuyorsun? Lütfen binici gel şöyle. Bir de tomruk bıraksam. Fişekçi vurma artık. Tamam, şöyle bir ana kule açabilir miyiz? Açamadık lan. Ama geriden bıraksaydım da fişekçi ölecekti. Ya büyücü bu deste gitmedi mi diye düşünüyorum da. Acaba aynı bırakıp büyücü yerine silahşör mü alsam yine? Bir arkadan büyücü bırakalım. Binici geliyor. Buzruğu bıraksam önce. Tamam, bir şövalye de bırakacağım. Ya o fişekçi gerçekten iğrenç bir kart ya. 3 iksire bunları yapamıyor olması lazım. Büyücü vuramaz değil mi? Vurdu lan. Bir Tesla.
Tamam, bir tomruk, sonra bir iskeletler. İskeletlere hiç gerek yokmuş ama şimdi binicinin arkasında güzel olur. Gerçi tomruk atacak. Tomruğun yok mu? İskeletler çoğalabilseydi çok. Bir tane daha vur lan binici. Aslanım benim. Ya şu motorları bağırtmayın be kardeşim ya. Binici gelir. O yüzden önden bir şövalye. Biniciyi de şöyle çekeceğim. Tamam, onu hallettik. Lan karşıma o kadar çok binici fişekçi çıktı ki. Artık ne yapacaklarını tahmin edip ona göre önceden hamle yapabiliyorum. Güzel bir şey aslında. Sıkıyor bir yerden sonra ama güzel bir şey. 2x'e geldik şimdi. Bu adam 2x'e daha da çok darlayacak. Arkadan bir büyücü bırakalım. Ne yapıyorsun kardeş? Ha? Tesla'm dönmedi ki benim. Güzel, yetiştik. Şövalye bırakalım. Tamam güzel, istediği hasar veremeyecek bu bana. Orada fişekçisi de ölecek. Yok. Büyücüye hasar verdirtmeyeceğim sana. Ama fişekçisi vurmasın o. Fişekçisi ölümsüz mü bu? Fişekçisinin ölmesi lazım artık. İyi bari. Teşekkür ederim. Öldüğün için teşekkür ederim. Ben Tomruğu niye bıraktım? Güzel denk geldi aslında. Tamam. Gel şöyle. Şöyle bir şövalye. Vuramaz değil mi o? Lan korkudan buzuru da bıraktım ha. Vuramayacakmış zaten. Tamam. Büyücü. Şu fişekçiye vur be. Tamam, hemen bir binici. Sonra bir alev top bıraksam. Topunu güzel kullandı. Olsun, kulesine vurmuş olduk. Büyücü. Adamsın lan büyücü. Bir Tesla, sonra bir tomruk. O fişekçiyi almamız lazım oradan. Bir buzruğuna gerek yoktu ama olsun, attık. Güzel. Büyücü gerçekten güzel kart. Neden kulağım bu kadar az acaba? Şimdi binası elimde yok. Şöyle atalım. Binası ne çabuk döndü lan. <laughs> Ben mi yanlış hesapladım? Yeni ölmedim bunun binası. Bir Tesla. Bir tomruk. Sonra şöyle bir şövalye. Binici bir tane vuracak. Yapacak bir şey yok. Bir buz ruhu. Kuleye vurmasın yeter ki. Tamam. Ya ama çok zorluyorsun beni be kardeşim ya. Oha, adam öne geçti bile. Binici vurma lan. Oğlum ne oluyor? Adam bir anda öne geçti ya. Alacak oraya bak. Depremle tomruk alacak oraya. Benim çok sağlam bir atak yapmam lazım. Abi. Gitti maç. Öndeki maçı verdik lan.
Raser 21 geldi karşımıza. Bir şey değil mi? Direkt biniciyle başlayacağım. Çünkü ben binici attığım adamların elinde bina olmuyor. Ne yapıyorsun lan? Şövalye bırakalım. Şövalye nereden çıktı? Büyücü bıraktım. İlginç bir tercih. Büyücüyü koruyalım. Tamam, güzel oldu korumamız. Fişekçisi de boşa gitti. Hadi artık. Oğlum büyücü fişekçiye niye tek atmıyor ya? Önce buz ruhuyla çeksek. Sonra şöyle bir iskeletlerle çeksek. Yeter mi? Yetmeyecek değil mi? Gelecek bir kere dönecek o. Gerçekten döndü yani. İksirimiz dolmuş. Hemen bir binici. Mini Pekka'sı da var. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Oha oğlum ne yapıyorsun lan? Şşş. Bir Tesla bıraksam dönecek mi o? Dönecek. Şunu bir buz ruhu. İskeletler. Kuleme vurma. Sen Allah bin belanı versin. Tamam, güzel bir iksir verecek bu bana buradan. Şimdi buna sağlam bir atağa çıkacağım. İksir avantajımız çok fazla. Ne yapacaksın şimdi acaba? Mega şövalye olmasın bak lütfen. Tamam güzel, hiçbir işe yaramaz. Çok iyi. O kulesini aldık. Almadık mı lan? Oha büyücüye bak lan, ölecek diye tomruk attım ha. Büyücü gerçekten bir iksir fazla ama silahşöre göre çok avantajı var. Arkadan bir buz ruhu bırakalım. Oynamayacağım lan. Büyücü de bırakasım yok ha. Tesla bırakalım. Şimdi mi saldı bu? Tamam, şöyle bir hamle yapacağım. Hemen bitirelim şunu. Zaten bu saatten sonra keşke hiç alev topu atmasaydım biliyor musunuz? Orada gaza geldim attım da. O büyücüyü nasıl öldüreceğiz? Tomruk bıraktım. Bir büyücü. Şu cadı gelmeden tamam bir Tesla daha bırakacağım. Benim şeyi büyücü olabildiğince korumam. Lan büyücüye niye vurdun? Hemen büyücü yaşaması lazım. Büyücü yaşamazsa bittik. Tamam güzel yine yani bu adamlar... Bu adamın profiline bakacağım. Nihaiye çıktıysa daha önce gerçekten bu oyuna yazıklar olsun. Bu oynayışta çıkarttıysanız bunu nihaiye. İskeletler, bir büyücü. Şöyle gel bir de. Adamın oynayışa baksanıza. Rastgele kart atıyor. Ya oynayana laf etmiyorum kartları biliyorsunuz ama bir iksir golemci yenince de ayrı bir zevk alıyorum. Mega'dan sonra iksir golemci bende.
Jomeli 26 geldi karşımıza. İskeletlerle başlayabiliriz. Oynamayacağım mı? Tamam, bir binici bırakalım. Yine aynı denemeyi yapıyorum. Oduncu balon deme bak lütfen. Bir tane daha vur lan binici. Adamsın. Lütfen oduncu balon olmasın. Lan. Tesla bırakalım. Bir buz ruhu bırakalım. Tamam, o gelip vuramaz. Ama şövalye ve Tesla her zaman elimde olmalı. Büyücümüzü görmedi bu arada. Gerçi alev topu da var. Bir şekilde tutarım ya. Tesla'sı varmış. Yani ortada bir eşleşme gibi ama umarım kontrolü elden kaçırmam. Tesla'sını kullanması iyi oldu aslında. Bir tomruk da bırakalım. Biniciyi atmayacağım. Salak salak emojiler atma. Büyücü bırakalım arkadan. Ne yapıyorsun lan? Yani şövalyeyi mecbur atacağım. Şu an başka çarem yok. Aslında buzruğuna gerek yoktu. Çok boşuna attım. Onlar orada giderken bir binici bırakılır. Boş gitmesinler. Tesla'sı dönmemiştir. Vur lan binici bir tane. Ulan büyücü hala orada bak, temizliyor orayı. Ya alan hasarı vuran kartları çok seviyorum ya. Alev topunu da tek yemiyor ya. Bak iki tane vuracak orada. Bir tane burada olsun. Tomruk bırakalım. Bir dahaki tomruğumu iskelet ordusuna saklayacağım. Şu an başka bir şey atmak istemiyorum. Ya da büyücüyü atalım ya. 10 iksiri de beklemek istemedim. Oduncu balon saldırısını herhalde bir şekilde durdururuz. Başka bir şey atmaya gerek yok. Şövalye... Lan madem şövalye atacaksın büyücüyü korusana. Boş boşuna öldü büyücü bak. Bak o kulede mi kaldı gerçekten o? Bir Tesla bıraksam. Lan oğlum son anda niye dönüyorsun be? Bir büyücü. Şu iskeletlere vursun. Büyücüye vurmasın. Tamam tamam güzel. Güzel ya, yine öndeyiz. Çok hata yaptım ama az öndeyiz bu arada. Çok kötü oynadım orada. Ne yapacağımı bilemedim. Tamam, ortaya bir şövalye. Ortaya bir Tesla. Şöyle bir büyücü. Şu solda büyücü orayı bayağı bir temizler. Şuna bir alev topu atacağım. Doğru mu attım alev topunu? Tamam, bir de buz ruhu. Hiç de gerek yokmuş aslında. Tamam, şimdi bir binici atabilirim. Tahmin mi ettin? Ne yaptın? Bak ikisini birine atıyor. Ya bir şey söylemek istemiyorum şu an. Bir iskelet. Sola mı saldıracak, sağa mı saldıracak acaba? Nereden geleceği de hiç belli değil ki. Büyücüyü soldan bırakacağım bu sefer.
Çok sıkıntılı bir destesi var adamın ya. Bir tomruk. Tamam gel şöyle. Çabuk gel. Alev top bırakacağım. Şöyle buz ruhu. İskeletler. Bence iyi bile savundum, bir şey diyeyim mi? Keşke en başından böyle savunabilseydim de o hasarları yemeseydim. Tamam, yine bir tomruk bırakacağım. Bu sefer büyücüm de var. Kalkanına gelmedim onun gerçekten. Öyle denk gelir diye atmıştım ben. Bir şövalye. Bir buz ruhu. Şöyle bir Tesla. Bir tomruk atalım. Büyücü hallet. Büyücü ölme. Büyücü ölme. Büyücü sakın ölme. Büyücü lütfen. Adam öne geçti. Tamam, hemen bir binici. Bir buz ruhu. Şöyle bir de alev topu atsam. İskelet ordusu gelecek mi? Binici git bir tane vur lan. Tamam güzel. Şövalye bırakalım. Yok yok. Bu sefer hasar yemeyeceğim bundan. Bir buz ruhu da bırakalım. İskeletler. Bir büyücü daha. Hemen binici bırakacağım. Şunu öldürsünler. Tamam çok iyi. Şöyle bir tomruk. Büyücüler onu halledecek. İskelet ordusu atar diye öyle attım da. Bir alev topu atalım. 24 saniye kalmış lan. Tesla şimdiden dikeceğim şöyle. Bir buz ruhu. Tamam o da boşa gitti. Bu arada o kadar da önde değilmişim ben ha. Hemen bir binici atacağım. Sonra bir tomruk. Adam gelemesin. Binici bir tane vuracaksın değil mi? Tamam alev topu atarız. Bir buz ruhu. Yok yok öyle şeyler yapma. Sana emoji atarım. Sana acayip gıcık oldum. Jomali'ymiş. Aklıma güzel bir kelime geliyor da onu söylemek istemiyorum. Uf, güzel maçtı ama. Video sonu geleneksel küp açılışımızı yapalım. Sağdakinden başlayacağım. Hadi bunu 3 yıldız yap. Güzel. Ya şunu verme artık be kardeşim ya. Bak şunu 5 yıldız yapsan yeterdi. Fazlasını istemiyorum. Ne vereceksin? Güzel. Destemiz bu şekildeydi. 2.6 biraz güçlendirmek istedim. Top yerine Tesla, buz golem yerine şövalye, silahşör yerine büyücü aldım. İksir maliyeti 2.6'dan 3.0'a çıktı ama bence deste güçlendi. Özellikle balona karşı iyi iş yaptı Tesla ile birlikte. Birkaç gün denerim herhalde bu desteği. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.